Ben Selim Sayak, Galatasaray Tekerlekli Sandalye Basketbol oyuncusuyum. Aynı zamanda A milli takım oyuncusuyum. PROKLİNİK'e yaklaşık bir ay önce geldim. Çok iyi arkadaşlıklar da edindim. Aynı zamanda e, teknik ekip e, çok e, bu konu, bu konu, bu konuda uzman birisi. Şu anda çok memnunum. Bir aylık süreç içerisinde çok memnun kaldım e, yapılan e, uygulamalardan. Ve geldiğimde gördüm ki teknoloji çok ilerlemiş. Ben e, yaklaşık yedi senedir cihaz kullanmıyordum. E, şu anki teknolojiyle o zamanki teknoloji arasında dağlar kadar fark var. E, bu teknoloji e, benim e, yürüme, yürüme e, konusunda e, bayağı bir yardımcı olacak, öyle düşünüyorum ben. E, şu anki teknoloji bir milli e, takım sporcusuna bile faydalı olabiliyor. E, çok e, memnunum ben bu durumdan.
Selim arkadaşımız bundan yaklaşık bir ay önce kurumumuza başvuru yaptı. Kendisi sol taraf polio sekili. Yani bu rahatsızlıktan ötürü, çocuk yaşta geçirdiği rahatsızlıktan ötürü dizini ve ayak bilek eklemini kontrol edemiyor. Çok uzun yıllar önce cihaz kullanmış Selim arkadaşımız. Biz kendisine karbon cihazı tavsiye ettik. Şu anda da uygulamasını yaptık. Yaklaşık bir aylık bir süreci kapsadı. Ölçü alma, provalar, prova sonrası rehabilitasyonu. Şu anda da işlemimizi tamamladık.
Selim arkadaşımıza yaptığımız cihazda ayak bileği klenzak eklemi ve e, otomatik diz kilit eklemi var. Karbon cihazın en önemli özelliği çok hafif ve çok dayanıklı olması ve özellikle işte uçak kaportaları yapımında, helikopter pervaneleri yapımında kullanılan çok hafif ve çok sağlam bir malzeme. Kullandığımız diz eklemi yaylı bir sistem vasıtasıyla hasta ayağa kalktığında kendisi otomatik olarak kilitleyebiliyor. Misina bir sistemi var. Eski cihazlara nazaran kilidi açması çok daha kolay. Ayak bileğinde kullandığımız eklem ise klenzak eklemi. O da yaylı bir sistem. Hastaya yokuş inip çıkmada çok önemli faydaları oluyor.
Ben bir haftadır cihazın e, denemesini yapıyorum. Özellikle de uzun yollarda e, denedim ben bu cihazı. Ufak tefek o aksaklıklar var. O e, benim uzun süredir cihaz kullanmamam, kullanmamamdan kaynaklanan bir eksiklikti. Onu da e, Hüseyin Bey'le zaten e, giderdik. E, şu anda çok rahat ve çok hafif. E, hafif olması benim için nasıl bir artı? Ben sporcuyum, prof-, profesyonel e, bir sporcu olduğum için e, her gün antrenmanım var. E, antrenmanda çok e, belli bir e, güç, e, efor e, sarf ediyorum. Bunun sonucunda e, ağır cihazlarla, e, ağır cihazları e, çıkarıp takmaktansa böyle karbon yapımı bir cihazı çıkarıp takmak bana daha e, kolay geliyor. Cihazın ayrı, e, fiziken ayrı bir artısı bana. E, daha önce ayağım, e, cihaz olmadığı için ayağım havada sallanıyordu. E, şu an cihaz, e, cihazı kullandığım için yere tam olarak e, e, bas, basıyorum ve aynı zamanda e, omur, omurlarım e, dik olduğu için bu bana daha da e, rahatlık veriyor. E, şu an şu an için cihazdan çok rahatım. İle, e, yani bu rahatlığın devam edeceğini umuyor, umuyorum.
Uyguladığımız bu cihaz tabii temel görevi diz eklemini ve ayak bilek eklemini desteklemek. Ama Selim'in uzun süredir cihaz kullanmamasından kaynaklı ve polio sekili tarafta kısalık, boy farkı olmasından kaynaklı omurgasında da bir deformasyon başlamıştı. Bu cihazda bu kısalığa yönelik bir uygulama da yaptık. E, altına bir hacim dengelemesi yaptık ve bu sayede omurgasında ileride oluşabilecek ciddi sorunlara yol açabilecek skolyoz gibi omurga deformitesinin de önüne geçmiş olduk. Bu da Selim'in yürüyüşüne ve hayatına çok olumlu etkisi olacaktır. Ee, ve buradan yola çıkarsak bu tür cihazlarda sadece rahatsızlıktan ötürü destekten ziyade farklı rahatsızlıkların önüne geçebilecek modifikasyonlar da yapabiliyoruz.